Merhaba arkadaşlar. Bugün Almanya'ya öğrenci vizesiyle başvurduğum süreci sizlere aktaracağım. Bu süreç neden uzadı, neden böyle zorlaştı vesaire, bunlarla ilgili fikirlerimi aktaracağım. Genel olarak internette bulamadığım, zamanında araştırıp önem verdiğim ama bir türlü bir veri kırıntısına rastlamadığım bir konuyu sizlere açıklamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar, öğrenci vizesiyle ilgili çok fazla haber görmüyordum ben. Baktığım zaman turistik vizelerle ilgili haberler çıkıyor. Yok şunlar %50 red oranı vesaire. Ama öğrenci vizesiyle ilgili çok fazla böyle bilgi aktaran bir kaynak görmedim. Benim kadar bekleyenini de duymadım. Varsa yoruma bir yere yazın arkadaşlar. Ben 8,5 ay bekledim. Daha fazlası vardır, daha azı yoktur ve bu bekleme süreci görüşmeden sonraki bekleme süreci. Ben randevu için beklediğim süreci dahil etmiyorum henüz. Öyle de bir konu var. Genel olarak bu süreçten biraz bahsedeyim arkadaşlar. Öncelikle dosyamın çok iyi olduğunu söylemem lazım. Çünkü ben küçük hesap yapan birisi değilim arkadaşlar. Bana seyahat sağlık sigortasını 3 ay yapsan yeterli Burak'cığım dediler. Dedim ki bunlar böyle diyorsa ben bir yıllık yapayım. Çünkü başıma geliyor arkadaşlar, tecrübeyle sabittir. Küçük hesap yapmadım ve neler yapılması gerekiyorsa fazlasıyla yaptım arkadaşlar. Şöyle şundan emindim yani, benim dosyam reddediliyorsa artık öğrenci falan almıyordur Almanya diye düşünüyorum. Düşünüyordum o dönem. Kesin öyle bir dosya hazırladığımı da emindim. Neyse, özetle arkadaşlar bu dosyayı düzgünce hazırladıktan sonra çeviriler, sertifikalar, diplomalar, ondan sonra çalışma belgeleri, kalacağım adresi bile gösterdim. Normalde bu herhalde çok şart değil. Belki de kötü olmuştur, onu bilmiyorum. Çünkü benim adres gösterdiğim yerin Ausländerbehörde diyorlar işte, söylemesi de zor biraz ama buradaki bürosuna yollamışlar. Orası da çok yavaş çalışıyormuş. Benim anladığım kadarıyla arkadaşlar, dosyanız oraya gidiyorsa <clears throat> o dosyanın gittiği yer çok önemli. Çünkü benim dosyamın gittiği yer haftada 2 gün çalışıyormuş. Onu da belli saat aralığında çalışıyormuş. Dolayısıyla arkadaşlar o seçeceğiniz yer de önemli. Onu da söyleyeyim. Belki kötü olmuştur. Belki iyi oldu. Onu da bilmiyoruz. Neyse. Sonuçta arkadaşlar dosya için hazırlığımı 1-2 haftada yaptıktan sonra, İzmir'de yer yoktu bu arada. 3 hafta ben İzmir'de randevu gelmesini bekledim. Sonra dedim ki burada olmayacak. İstanbul'dan başvurumu yapayım. İstanbul'dan randevumu aldım. 1-2 hafta içerisinde hemen bir randevu tarihi verdiler bana. Ben dosyaları hemen harıl harıl böyle çevirttim, apostillettim, noter gerekli olana noter belgesi yaptırdım vesaire ıvır zıvır. Onları bir çözdük. Devamında arkadaşlar Başka ne oldu? Şunu söyleyeyim. İşte normalde 8 hafta vesaire yazıyor orada. 8 haftada cevap gelir gibi bir şey vardı yanlış hatırlamıyorsam. O Almanya'nın bir resmi evrağının üzerinde. 4 hafta bekledim, yok. Dedim ki normal 8 hafta, sabırsız olma. 8 hafta bekledim, yok. Sonra işte 12 hafta oldu, yine yok. Hani artık ay ay saymaya başladım. İşte birkaç ay daha oldu vesaire. Ben arada askere gittim geldim. Ya bu arada hani şunu da söyleyeyim. Bu süreç uzadıkça ben hedeflerimin herhangi birini hani yavaşlatmadım, rafa kaldırmadım yani. Hani o başvuru yaptıktan sonra yapmam gereken şeyleri zaten yaptım arkadaşlar. O anlamda benim için hani bir kayıp denemez bu 8,5 aya ama işte bir insan hayatı için uzun bir süre. Belirsizlik yani insanı yıpratıyor psikolojik olarak da maddi olarak da. Şimdi sizlere de böyle bir bilgi aktarma sebebim bu stresleri yaşamayın. En azından buna göre bir plan yapabilin diye. Ben çünkü bu süreçte çalışmadım arkadaşlar. Yani bir yerde deneme süresi boyunca çalıştım. Gidip hani sonradan istifa ettim ama ya onlara da söylemiştim ben Almanya'ya hani gidebilirim. Vizemin ne zaman geleceği belli değil. Belki gelir, belki gelmez, bilmiyorum. Yani bunu söyledim arkadaşlar. Ona rağmen hani sen çok dürüstsün, gel çalış falan, istersen yine gidersin falan demişlerdi, sağ olsunlar. Yani böyle maceralar bile yaşadım o süre içinde yani insan hayatı için çok büyük bir süre. Sonuçta arkadaşlar ne olmuş oldu onu söyleyeyim. Ben bu süreyi hedeflerim olduğu için, yani yıllık hedeflerimi zaten önceden yaptığım için optimum şekilde geçirdim arkadaşlar. Hayatımdaki kilometre taşlarını önemli olan iki tanesini en azından tamamlamış oldum. Almanya olsaydı eğer işte 6 ay kadar örnek veriyorum. Burada Almancayı öğreniyor olacaktım. Ben orada hani Türkiye'deyken de Almancayı öğrenmeye devam ettim. Çünkü benim yıl sonuna kadar Almancayı iyi şekilde konuşabilme hedefim zaten vardı. Dolayısıyla arkadaşlar iyi bir seviyeye kadar Türkiye'de Almancayı öğrenmiş oldum. Burada da B2 seviyesinden itibaren kurs almaya başlayacağım. Yani hedeflerimi ertelememiş oldum aslında ama şöyle bir konu var. Bir belirsizlik olabileceğini, yani 8,5 ay kadar bekleyeceğimi düşünsem ben bu süreyi daha da iyi kullanabilirdim. Yani bir anlamda maddi olarak örnek veriyorum. Hani 8,5 ay çalışabilirdim bir yerde. 6 haneli bir birikimim olabilirdi yani. Bunlar alternatif maliyet oluşturdu. Bir de ben işte gelecek mi gelmeyecek mi ona göre plan yapamıyordum. Çünkü Türkiye ile ilgili bir plan yapsam vize geldiğinde orası çöp olacak. İşte B planı olarak zaten burası ile ilgili yani yapabileceğiniz şeyler sınırlanıyor. Ondan bahsetmeye çalışıyorum. Hedeflerinizi ertelemeyin arkadaşlar. Yapacaklarınızı yine yapmanızı tavsiye ederim.
Süreçte ben mailler yolladım. İşte aramalar yaptım. Türkiye'deki kısım çok yardımcı oldu. Onlara çok teşekkür ediyorum. Yani mail attığımda cevap geliyordu. İşte her ne kadar o an o psikolojiyle tatmin olmasanız da sizi hani bilgilendiriyorlar arkadaşlar. Bizim oradaki büro çok iyi çalışıyor. Onlara çok teşekkür ediyorum. Hani telefonla çok ulaşamayabilirsiniz. Ben bir ya da iki defa denk geldim. Onlar da hani o süreçte de yine bilgilendirdiler. Hani başından savayım gibi konuşmuyorlar. Yani destek olmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Yani benim dosyamın tam olduğunu, eksiksiz olduğunu ama beklediğini, sürenin gerçekten uzamış olduğunu onlar da kabul ederek söyledi yani. İşte normalde bu kadar uzamaz demişlerdi. Baktılar ettiler yani onlar da işlerini yapıyorlar. Mailler geliyor hani süreciniz aktif olarak ilerliyor diyor. Tabii 8 ay olmuş, siz diyorsunuz ki yani nasıl aktif olarak ilerleyebilir falan diyorsunuz kendi kendinize de. Ya sonuçta destek oluyorlar arkadaşlar. Almanya'ya attığım hiçbir mailime geri cevap gelmedi. Hani onlar hiç umursamıyorlar. Oradaki büroya attım yani Almanya'daki büroya attım ben artık bu destek olmak için bana Almanca olarak geri dönüş vermişlerdi bizim büroda. Onlara hani işte şu kadar ay oldu, bu kadar ay oldu diye mail attım. Oradan hiçbir cevap gelmedi. O anlamda hani bizim büroya çok teşekkür ediyorum tekrar. Onun dışında arkadaşlar genel olarak durum böyle. Dil kursum başlayacak önümüzdeki hafta. Öncesinde de ben sizi bilgilendirmek için bu videoyu çekmiş oldum. Aklıma gelenleri anlattım. Spontane yani. Şu an aklıma geldiği kadar sizlere aktarabildim. Sorularınız olursa siz de aşağıya yazın. Gerçekten yoğun bir dönem. Çeşitli sebepleri olabiliyor yani. Savaşıdır vesairedir, odur budur. Zaten ülkeler hani şu an sınırlarını biraz daha korumaya çalışıyorlar. Dolayısıyla böyle bekleme süreçleri normal. Daha fazla bu videoyu uzatmanın anlamı yok arkadaşlar. Sorularınız olursa onları da yanıtlamaya çalışırım. Kendinize iyi bakın.